Hocam bu arada T V sekiz ile ortak yayındayız.
Öyle mi?
Ee, evet.
Ben iyi yemek yaparım.
<laughs> Hemen oraya pası attınız. Ee, T V sekiz, T V sekiz buçuk orta, ort, ort, ortak yayınına başladık.
Yalan ha, yemek memek yapamam ha. Ha, Allah Allah.
Ee, şimdi tabii e, izleyemeyenler için Beşiktaş'ı bir kez daha bizim için özetleyin hocam. Hatta şunu rica edeyim mi? Hep veriyorsunuz not.
Beşiktaş ilk yarıda on üzerinden dokuz oyunculara.
Ama oyunculara hemen bir tane alalım.
Ya Beşiktaş bugün ilk yarıda izleyemeyenler büyük şey e, önemli bir maç kay, e, kaçırmışlar.
kırk beş kaçırdı.
İnanılmaz bir top oynadı Beşiktaş. İkinci yarıda o tempo ve yedek kulübesinin e, şeyinden, zayıflığından dolayı da e, düştü oyundan.
Düştü.
Ona rağmen haklı ve net bir galibiyet elde etti. Fakat ilk yarıyı özetleri kaçırmayın. İnanılmaz tempoda oynadılar ve güzel de goller attılar. Yıldız mı? İlk yarıda Gedson dışında Beşiktaş'ın tamamına beş üzerinden dört ve beş veriyorum.
Lütfen.
Hakikaten antrenör de öyle. İkinci yarıda Gedson kend, toparladı kendisini. Yorgunluklar olduğu için de normal bir oyun oldu. Sahanın yıldızı Salih'ti. Maçın ilk yarısında Nkoudou çok iyi top oynadı. Zaten Beşiktaş'ın son on yıldır santfor problemi hiç yaşamadı.
Rosier, Weghorst
Bir tane daha iyi santfor bulmuşlar. Günümüz oyunda bir doksan yedilik bir oyuncunun bu kadar hareketli ve kaleye yakın, hatta savunmasına kadar gelip yardımcı olan bir doksan yedilik bir forvet hemen hemen uzun zamandır görmedim. Beşiktaş bugün ilk yarısı kusursuz, müthiş bir tempolu oynadı. Dediğim gibi geçen hafta üç sıfırdan üç üçe yakalanmanın verdiği psikolojiyle de biraz da tempo düşünce de Valerien Ismael de geçen haftaki değişikliklerin hatalı olduğu için de bir türlü değiştiremedi ama kulübede de eksik.
ve oyuncu değişikliklerinin ters tepmesinin de etkisi vardı. Yapamadım. Tabii.
Josep de Souza'nın falan döndüğü zaman ama iki üç transferde şart.
Zayıf. Peki hocam,
Karagümrük beklemediği kadar hızlı Beşiktaş gördü bugün.
bu arada Karagümrük geçen haftayı bayi geçmişti. İlk hafta da dört gol yedi. dört gollü bir mağlubiyet aldı Alanya'dan. Ee, orada da bazı e, sıkıntılar olduğunu görüyoruz. E, Pirlo'nun daha teknik direktörlüğünün başında e, olduğunu, çok büyük bir futbol aklı, çok büyük bir teknik, çok büyük bir dünya yıldızı. E, büyük ihtimalle teknik direktörlük kariyeri de başka noktalara gelecek. E, bu arada tam ortak yayına girdiğimizde dün akşamki Antalya e, Trabzon maçını yorumluyordunuz.
Evet. Onu
Ya o maçın beş iki olması, yani Trabzon'un e, Trabzon'un da canı yanabiliyormuş, Trabzon'da yenilebiliyormuş mesajının lige verilmesi, Başakşehir'in böylesine iyi bir başlangıç yapması, e, Galatasaray kötü oynarken iki galibiyet, Fenerbahçe bu sene acayip bir lig bizi bekliyor değil mi hocam?
gol yemediler daha. Ve kadrosu da şimdi ben onu söyleyeyim, Mayıs'ın ilk haftalarında en az üç takımın şampiyonluk potasında olur diye düşünüyorum ben. Beşiktaş'ın, Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin, Trabzon'un şampiyonluk yarışının sezon sonu. Çünkü hakikaten bu sene geçtiğimiz yıl gibi olmaz. Ee, erken kaldı ki sekiz tane İstanbul takımı olmasına rağmen fazla bence Türkiye için çok fazla yani sekiz İstanbul kulübünün olması.
Erken kopma olmaz.
Sezon sonu ama erken başladı şeyler. Tartışmalar ve kavgalar.
Hakem tartışmaları merkez.
Hakem tartışmaları, kulüp, federasyon ilişkileri falan. Bugün de tribünlerde bazı şeyler oldu herhalde yani.
E bunun e, tabii bu may, eğer dediğiniz gibi Nisan <laughs> ayında öyle bir tablo olursa inşallah e, çok daha sıcak konu olmaz.
E, tezahüratlar oldu. Yani iki sene önceki tabloyu hatırlayalım. İki yıl önce e, ligin bitimine bir hafta kala Fenerbahçe bir sıfır kazansa Sivas maçını şampiyon oluyordu büyük ihtimalle.
Evet.
Ligin son maçında Göztepe Beşiktaş maçı iki bir Beşiktaş kazandı. üç bir Malatya'yı yendi şey. Galatasaray burada. beş bir yense Galatasaray şampiyon oluyordu.
Evet. Puanlar eşitti, averaj.
Sezon sonuna kadar gitti. Küme düşen takımlar son haftalarda belli oldu ama geçtiğimiz yıl Kasım ayında lig bitti. Aşağıda ve yukarıda.
Zirvede. Evet.
Zirvede evet.
Ve evet aşağıda da öyle oldu, enteresan.
Ama
Çok beğendim.
tabii tabii çok erken.
Bir tek son takım birkaç haftaya kaldı.
Birkaç hafta o da yalandan yere kaldı. Yani hep dokuz puan bandında kaldı Giresun'la Rize arasında.
Evet, evet. Kopuktu, evet. Matematik olarak.
Evet.
Matematik olarak kaldı.